Evet Emine ablacığım.
E, bohça böreğiyle başlayayım istiyorum. E, benim bugün yapacağım bohça böreği kıymalı ama siz bunu istediğiniz içle yapabilirsiniz. Ispanaklı, patatesli, kıymalı patatesli, e, mercimekli, mantarlı, aklınıza gelen her türlü içle yapabilirsiniz. Programın e, süresi yetişsin diye soğanla kıymayı birlikte kavurduk. Burasını herkes bilir zaten.
Hı hı.
Sıvı yağda, birkaç çorba kaşığı sıvı yağda soğan ve kıyma kavruldu. Çok fazla kavrulmasına gerek yok çünkü böreğin içinde de biraz pişecek. Şimdi bu çok alışık olmadığınız bir malzeme. Bu gerçek bir ekmekten elde edilmiş galeta unu kesinlikle değil.
Hı hı.
Hem bayat ekmekleri böyle kıtırlaştırıp bir kavanozda yıllarca buzdolabında bekletebilirsiniz. Köftede kullanabilirsiniz. Benim şimdi yaptığım gibi kıymalı börek içinde kullanabilirsiniz. Niçin koydum? Bu hem lezzete katkıda bulunacak, hem malzemeyi bereketlendirecek, hem daha yumuşak olacak.
Evet. Hem de köftede zaten hep biliriz yani ekmek içi olur.
Ee, tabii tabii kesinlikle. Ee, ve maydanozumuz var. Şöyle tahminen bir demet kadar maydanozumu ilave ettim. Tuzumuz, karabiberimiz gitti içine.
Hı hı.
Şöyle bir iyice karıştırıyorum. Hatta sen şunu karıştırırken lütfen Özlemciğim, ben de buraya maden suyunu, sıvı yağı
Tamam. Tamam Emine ablacığım. Ha.
ve sirkeyi göndereceğim. Sirke çok,
Maden suyuna niye sirke koyuyoruz?
e, sirke kimsenin bilmediği bir malzeme. Şöyle mutfakta bir şeyler yaparken hani zaman içinde kendinizi geliştiriyorsunuz ya, sirkenin böreğe gevreklik verdiğini fark ettim ben. Ha, bu kadarı asla hissedilmez. Acaba sirke tadı olur mu falan diye hiç düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Ee, ne sirke tadı alırsınız ne de hissedilir.
Hı hı.
Ama e, gevrek olması için, çıtır çıtır olması için bir püf noktası bu.
Hı hı.
Ee, hiç kimsenin bilmediği bir malzeme. Hani internette böyle bir tarif bulamazsınız, yok çünkü.
Evet.
Ama böreğin bir başka püf noktası şu, bütün börekler için bu böyle. Hatta elde açma börekler için de mutlaka on dakika önceden fırını ısıtmalısınız.
Evet.
Fırını ısıttıktan sonra yetmiyor bu da. Böreği tam anlamıyla altı üstü kızarana kadar pişirip fırından hemen çıkarmanız lazım. Eğer hemen çıkarmazsanız börek gevrekliğini ve çıtırlığını kaybeder.
Hı.
Bunun için bütün böreklerde pişer pişmez fırından çıkması lazım. Şimdi evde olsaydım şöyle yapacaktım. Siz evde öyle yapın. Ben şimdi yapamayacağım. Parmaklarımız temiz nasılsa şöyle daldırıp şöyle şöyle şu hareketle yaparsanız hem işiniz çok kolay olur hem de E, eşit oranda yaymış olursunuz bu yağlı malzemeyi.
Ha. Hı.
Şurada ne var? Tekrar edelim.
Ben de yapayım mı?
Sen, ben sana şimdi bohça yaparken beraber yapalım diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Şimdi burada sıvı yağ var. Siz istiyorsanız tereyağı kullanın.
Hı hı. Hı hı.
İstiyorsanız sıvı yağ tereyağı karışımı kullanın. İstiyorsanız margarin sıvı yağ karışımı kullanın. Bu tamamen keyfe keder. Ben şu anda sadece sıvı yağ kullanıyorum. Bazıları soruyorlar sıvı yağ nedir? Sıvı yağ, e, sıvı yağlar grubundaki bütün yağlar. Yani ayçiçek, zeytinyağı, soya yağı, fındık yağı, susam yağı, aklınıza gelen bütün yağ çeşitleridir.
Hımm. Hımm. Olabilir.
Zeytinyağı tabii ki çok, tabii ki zeytinyağı, tabii ki zeytinyağı ama pahalı bir yağ olduğu için ben burada kesinlikle, hani maddi durumunuz eğer iyiyse tabii ki zeytinyağı.
Sizce hangisi peki? Ben ben bence de zeytinyağı. Ama sağlıklı.
Zeytinyağı içindeki omega üç e, ve e, oleik asit gibi çok değerli yağ asitleri bulunduğu için e, hem antioksidan hem anti-aging o kadar çok,
Hı hı. Hımm. Tabii. Zeytinyağı öyle bir besin ki suratınıza sürüyorsunuz, gençleşiyorsunuz, yiyorsunuz.
kesinlikle.
Yani bedeniniz sağlıklı oluyor.
Kesinlikle bütün vücut sağlığı, neredeyse bütün organlar için çok yararlı etkileri var.
Evet.
Şimdi bohça, bohça yapıyorum.
Böyle kıvırdık.
Yani karşılıklı kenarları hafifçe üst üste gelecek şekilde, ama buraya da tekrar bir serpmeni rica edebilir miyim?
A! Hı hı. Hımm. Tabii.
O yağlı e, maden suyu ve sirkeli karışımdan.
Şöyle. Tamam Emine ablacığım.
Efendim çok az sirke koydum. Yayını yeni izleyenler olabilir. iki ya da üç çorba kaşığı kadar sirke. Bu kadarını kesinlikle hissetmezsiniz. Ne tadını ne kokusunu hissetmezsiniz.
Hı hı.
Sirke zaten uçucudur. Bu kadarı kendini hissettirmez. Peki sirke başka nerelerde işe yarar? Sirke, çok enteresan bir bilgi şimdi geliyor. Ee, baktınız ki et pişmiyor.
Evet. Bu arada Emine ablacığım, e, bugün bir izleyicimize hediyemiz var.
Öyle mi? Ne, ne hediyesi?
Evet, acı sos ve barbekü sos armağan edeceğiz. Ama bu güzel soslara tabii sahip olmak için ekrandan vereceğimiz şifreleri takip etmeniz gerekiyor.
Harika.
Yavaş yavaş şifreleri vermeye başlayacağız az sonra. Bakın gördünüz, soslarımız da ekrana geldi. Çok daha lezzetli yemekler yemek ve yapmak için eğer bu sosları almak istiyorsanız, sahip olmak istiyorsanız şifrelerimizi kesinlikle takip edin diyorum. Bizi arayan izleyicimiz sosa sahip olacak. Ne yaptık Emine ablacığım?
Şimdi dörde kestik. Şimdi birlikte bir bohça böreği yapalım. Ee, kıymamızı yeni izleyenler için söyleyelim.
Hmm.
Soğanla kıymayı hafifçe kavurduk. Çok fazla değil.
Hı hı, çünkü zaten pişecek.
Sonra zaten pişecek.
Yanmasın.
Sonra içine e, tuz, karabiber, kıyılmış maydanoz ve üç dilim ekmek içi Ee, şurada bakın daha önceden rondodan çekilmiş bayat ekmek içimiz vardı.
Hı hı. Çekilmiş.
üç dilim kadar bayat ekmek içi koyduk. Bunu hem malzememiz artsın, hem lezzet artsın, hem içimiz daha yumuşak olsun diye yaptık. Şimdi bunu bohça yapacağız. Özlemciğim şöyle bir karşılıklı kenarları zarf yaptık.
Evet.
Tekrar zarf yaptık.
Şöyle. Hmm.
Çevirdik.
Aa, çok güzel oldu.
Böreğimizin şekli bu.
Evet, süper, çok da basit.
Arzu edersek arkadaşlar milföy hamurumuz varsa e, rica edeyim. Çözülmüş hafifçe. Arzu edersek bunu e, Hatice'cim milföy hamur çıkarabilir miyiz dondurucudan?
Evet, bakın yaptım. Yanlarını hemen kıvırdım.
İki tane milföy hamuru rica edeyim.
Zarf gibi yaptım.
E, biraz sonra belki bunu milföy hamuruyla süsleriz. Şimdi tekrar
Hemen tepsimiz burada.
tepsimiz burada.
Yerleştiriyoruz.
Ne demiştik? Mutlaka ama mutlaka ısıtılmış, on dakika önceden ısıtılmış fırın. Sirkeden bahsediyordum. Araya bir, bir şey eskirdi. Şimdi sirke nerede kullanılır başka demiştik. Ee, çoğu kimsenin bilmediği bir bilgi bu. Diyelim ki et sote yapıyoruz ya da eti haşlıyoruz. Kurbanda daha çok başımıza gelir bu. Ee, pişirdiğiniz et bazen böyle ya çok serttir ya da çok geç pişer. Bunu önlemenin, e, yumuşatmanın bir tek yolu var.
Hmm.
Bir kere eti pişirirken hiçbir şekilde kavuruyorsanız da haşlıyorsanız da asla tuz koymayın.
Tabii sertleştirir. Ben de artık öğrendim.
Sertleştirir. İkincisi soğuk su koymayın.
Aynen.
Mutlaka kaynar su. Hatta tavuk eti için de böyle.
E zaten pişmiş aşa soğuk su konmaz demiş büyüklerimiz.
Eti haşlarken zaten mutlaka kaynar su. Ve e, baktınız et çok sert bir et.
Hı hı.
O zaman içine iki üç kaşık sirke ilave edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.